Kanal 7'nin Emanet dizisinde Yaman karakterini canlandıran Halil İbrahim Ceyhan'ın abisi Ziya karakterine hayat veren Tolga Pancaroğlu kimdir? Tolga Pancaroğlu'nun boyu, kilosu, burcu, sevgilisi ve hakkında daha fazla bilgi. Tolga Pancaroğlu 1991 yılında İstanbul'da doğdu. Baba tarafı Kayserili. Yaşı 2021 tarihine göre 30. Annesi ve babasının polis olması sebebiyle Türkiye'nin birçok şehrinde yaşamak zorunda kaldı. Eğitimini Hacettepe Üniversitesi Ankara Devlet Konservatuarı Tiyatro Bölümünde tamamladı. Oyunculuk kariyerine Behzat Ç. Dizisiyle başladı. Daha sonra TRT1 dizisi olan Baba Candır dizisinde yer aldı. Baba Candır dizisinde Egemen karakterini canlandırdı. Ortaokul döneminde Bakırköylü Sanatçılar Derneği'nde amatör olarak tiyatroda yer aldı. 2015'te Ellerimin Arasındaki Hayat tiyatro oyununda sergilediği oyunculuktan ötürü Ekin Yazın Dostları Tiyatro Ödülü'nde Genç Yetenek Ödülünü aldı. Tolga Pancaroğlu Fenerbahçelidir. Boyu 1.82, kilosu 73, burcu Oğlak, sevgilisi yok.